Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, ben yaklaşık doğrusu iki gündür e, yavrulardan bir tanesi rahatsız. Onunla uğraşıyoruz. E, gençlik vurduk ama hala e, gençliğe yakalanabiliyormuş. E, bir tanesi başlamıştı böyle gençlik hastalığına. Erken fark ettik. Bugün de bir serum falan taktırdık. Ee, şimdi size onlar siz, sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şöyle erkeğ erkeğin durumu iyi. Dişi böyle ayağa kalktı. Serumdan sonra ayağa kalktı arkadaşlar. <clears throat> Zorla bir şeyler yediriyorum. Ee, ama şimdi biraz daha iyi. Yani düzelmezse yarın bir tane daha yapacağız serumunu. İlaçları var, vereceğiz. Ee, yani bayağı da büyüdüler ama yine yine hasta olabiliyorlar. Çok şükür erkekte bir şey yok. O da e, bulaşmaması için e, hap falan aldım. Onları verdim. Erkekte şu an çok şükür bir şey yok. Bağışıklığı güçlüyse zaten olmuyormuş. Gel. Süt. Sefa. Kızım. Yani arkadaşlar bunlara büyütmek çok zor yani. Şimdiki şu ortamda çok zor. Yani yavrular bu kadar olmuş, gençlik aşısını yapmışız. Hala e, tekrardan hastalanabiliyorlar. O e, sokakta bulduğumuz yavru da o dışarıda görebiliyorsanız arkadan bakıyor. <coughs> Onu da yapmıştık. O da <coughs> tekrardan oldu ama düzeldi. Gel kızım. Gel. Dur. Dur. Yani şu an ayağa kalktı. İyi. Ee, şimdi bunu akşam yine e, bir şeyler yedireceğim. Bağırsakları e, durmasın diye. Sistem çalıştı mı sıkıntı yok. Bağışıklığı güçlendi mi problem olmayacak.
Ne kadar kötü oldu ya. Kötü oldu ya. Ver. Annesi orada gelmiş. İnşallah erkeğe de bir şey olmaz da uğraşmayız. Dur. Şimdi onu daha sıcak bir yere götüreceğim. Biraz da orada dursun. İyice kendine gelsin. Biraz bir şeyler verip, ilaç verip bekleyeceğiz. Yarına bakalım ne olur. Gel buraya Bozo. Bozo buraya gel. Hey. Hey nere? Gel buraya. Arkadaşlar durum böyle. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, kendinize iyi bakın. Yani bu aralar videolarımız güzel izleniyor. Ee, bu şekilde devam etmesi bizim için çok iyi olacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Her zamanki gibi videolarımızda söylüyoruz bunda. Abonelik, destekler, yorumlar, e, yapacağınız yorumlar, bunlar hepsi bizim artıdır. Ve bunlar için e, yaptığınız için de teşekkür ederim yapan arkadaşlara. Hani bekliyorum sizin desteklerinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.